Kız. Bella. Bella. Afet. Hadi kalk gidiyoruz. Ne oldu? Operasyon var. Operasyon mu? He, Nazgül seni çağırıyor. Hadi üstte. He varmış, gel gidelim. Tamam. El ver gel.
Ay Cimmi, sendeki bu inadın yarısı katırlarda yoktur oğlum.
Ya bana ne işte bana ne? Ben gitmem o kadının yanına.
Ya oğlum baban da orada yatıyor, niye anlamıyorsun? Hiç özlemedin babanı he? Trudy.
Hayır.
Ay, hayırsız evlat. Ama oğlum sen bana bunu ettin ya, ben bunu hayatta unutmam ha, bunu da bil.
Nazgül ne oldu?
Gel Belo gel, iyi ki geldin. Ha bunu ikna etsene sen sen edersin. Belo yengesi, bak babasının yanında yatmayı kabul etmiyor ha.
Mıstık. Canım. Bak bakayım. Neden gitmiyorsun?
İstemiyorum.
Ama bak, şimdi baban seni çok özlemiştir. Ona sarılıp yatmak istemez misin?
Hayır.
Hı. Annen için? Peki. Yarın yine o mozaik pastadan yapsam?
Vallahi mi?
Vallahi söz.
Söz mü? Tamam o zaman.
Aferin sana.
Kız bu aşağılama çekmiş ya.
Şişt oğlum bana bak, gideceksin babana sıkı sıkı sarılacaksın, sabaha kadar bırakmayacaksın, tamam oğlum?
Tamam ya tamam. O iş bende.
Ee, Cimri'yi görüyorsunuz. Hepsi menfaatçi bunların, hepsi.
Aşkım. Hadi gelsene artık.
Geldim pırlantam, geldim. Bak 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 kimler gelmiş konağa. Allah Allah Elmas Hanım. Konağımıza hoş geldiniz. Allah Allah hayırdır? Kim bu? Aha Mıstık. Hayrola oğlum?
Baba gel hadi.
Nereye geleyim oğlum?
Yatağımıza gidelim hadi.
Ya Mıstıkçığım benim ufak bir işim var. Sen çık sabah görüşürüz tamam.
Ya ama ya.
Ya ama ne ama ne?
O zaman ben seninle yatarım.
Ne? Kay bakayım.
Eh. E idare edeceğiz artık.
Ne demek hayatım? O senin evladın. Seve seve.
Elmasım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Haydi haydi anlat bakalım haydi.
Neyi?
E, ne olacak haydi dün geceyi.
Ne oldu?
Bilmem ne oldu.
Yani ne demek bilmem. Cemmi!
Mıstık canım. Anne sen odaya girince ne olduğunu soruyor.
He, bir şey olmadı ki.
Lan nasıl bir şey olmadı? Elmas bir şey yapmadı mı?
Yaptı.
Ne yaptı?
Sarıldı.
Hii.
Kime?
Bana.
Vah!
Ama ben ona sarılmadım.
İyi ettin. Daha ne yaptı o elmas karısı?
Bilmiyorum ki. Ben uyudum.
İyi, iyi bok yedi.
Heh. Mıstık, ben de seni arıyordum. Günaydın.
Günaydın.
E, sabah hemen gitmişsin yanımdan. Bu gece de gel olur mu? Hem sana akşam anlattığım masalın devamını da anlatırım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ay, ay.
Ne oldu canım?
Çişim geldi.
Dur hadi. Hayırsız evlat. Babasından ne hayır gördük ki oğlundan görek zaten.
Aa, kadınlar, bu fettan kadın benim düşündüğümden daha dişli çıktı.
Ha şunu bileydik Kamilo Hanım.
E çocuğun aklına uyup iş yaparsa az anca bu kadar olur. Kusura kalmayın yani.
Senin stratejiden de bir fayda yok anlaşıldı.
Ama canım sen de bu kadar umutsuzluğa kapılma yani. Biraz sabırlı ol.
Sabırlı mabırlı olamam ben. Ne yapacağımı iyi biliyorum.
Nazgül.
Bella buraya gel. Nereye?
Ya anne, ya kendine bir şey yaparsa engel olmamız gerekiyor. Böyle bırakılmaz ki.
Sana ne?
Bırakılır bırakılır. Ben Nazgül'ün yerinde olacaktım. O karıyı odun diye ateşe attıydım vallahi. He? Anda buraya yazıyorum. Nazgül iki güne kalmaz o elmas denen karıyı gebertir.
Ocakta yemeğim var.
Kız bunun evinde ocak bile yok. İkide bir de yemeğim var deyip deyip gidiyor. Tırsık. Manyak mı ne?
Geç bakayım içeri çabuk. Çabuk gir içeri.
Ay anne ya! Of anne! Ne yapıyorsun ya? Ne yaptın bu sefer?
Bella bana bak. Hiçbir şeye karışmıyorsun. Anladın beni değil mi?
Neyi?
Kızım bu kadınlar ilkel Amazonlar gibi hem toplayıcı hem avcı bunlar. Ben bunlardan çok korkuyorum.
Ya sen ne diyorsun anne?
Yavrum bunlar bir taşla üç kuş vururlar, senin haberin bile olmaz.
Anlamadım.
Ne anlamadın bak. O kızı çorbalara, kebaplara karıştırırlar, bir güzel Kaan'a yedirirler. Suçu da senin üstüne atarlar.
<laughs> Yok artık anne.
Ne yok artık, var artık Bella, var. Bana bak, hemen gidiyorsun. Hemen kocanı alıp bir otele yerleşiyorsun. Cinayet mahallinden hemen uzaklaşıyorsun.
Ya anne!
Ne anne deme bana, cevap da verme bana. Dur biz de geliyoruz babanla, biz de otele yerleşiyoruz. Kayıt muyut yaptırırız güzel kızım benim. Bir olay olduğunda kendimizi çok güzel savunuruz, anladın beni?
Ya saçmalama, ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ay Bella safsın sen, safsın. Duymadın mı yavrum, bunların gözlerini kan bürümüş.
Ya of anne of! Sen nereye gidiyorsan git. Ama ben Nazgül'ü yalnız bırakmayacağım. Gittim ben.
Bella! Allah'ım, güzel Allah'ım. Ne olursun bu benim saf salak kızımı bu seri katillerden koru. Of.